Merhabalar dostlar, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dört on dört kırk birde arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Boğaziçi Beton Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Haber aslında güzel ama artık başka nedenlerden dolayı hisse şu anda eksi yedi virgül altmış sekizde kapanışını yaptı. Oldukça sıkıntılı. Bakalım ne diyor haber haber arkadaşlar. Aslında normalde başka hisseye bu kadar iş ilişkisi gelseydi arkadaşlar zıplardı. Hemen şöyle kontrol edelim. Egemen Okyanus İnşa İstanbul Eyüp Sultan Adi Ortaklığı demiş. Şirket cirosuna olumlu katkısı beklenmektedir diyor. Egemen Okyanus İstanbul Eyüp Sultan A D Ortaklığı ile Eyüp Sultan ilçesi kentsel dönüşüm projesi altı yüz otuz yedi konut, yirmi adet dükkan ve bir adet cami inşaatları ile altyapı ve çevre düzenleme işi için hazır beton temini iş sözleşmesi imzalanmıştır. Proje kapsamında yaklaşık üç yüz milyon T L arkadaşlar, bakın ciddi bir rakam, üç yüz milyon T L tutarında hazır beton üretimi ve tedariği işi olacaktır diyor arkadaşlar. Proje kapsamı tabi tutar değişkenlik gösterecek, kamuoyunun bilgisine sunarız. Dediğim gibi arkadaşlar yedi virgül altmış sekizde eksi de kapattı. Dünkü kapanışı otuz beş virgül doksan iken doksan altı iken otuz beş virgül doksan altı, bugünkü kapanışı otuz üç virgül yirmi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Vardır bir bildikleri tahtacıların. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nokta dahi yorum yaparsanız memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.